Azize Hanım. Evlilik gerçekleşti mi? Devran'ın yakını. Hayır Azize Hanım, henüz tamamlanmadı. Azize Hanım. Peki, Devran Bey boşanmak mı istiyor? Devran. Boşanma mı? Söz konusu bile değil. Eğer işe yarıyorsa kalır, yaramıyorsa kaldırılır, yerine yenisi gelir. Sen de farklı değilsin. Sıra sana da gelecek. Bekle, Meryem. Bana dokunma. O törenlerinizin çamurunda boğulun. Bundan sonra istemediğim hiçbir şeyi bana yaptıramayacaksınız. Meryem'in abisi. Bir kere güven bana kardeşim. Seni o adamın ellerine bırakmam. Meryem. Ama ben onu seviyorum. Azize Hanım. Sevmen bedel ödemeyeceğin anlamına gelmez. Hem sen hem de Devran ödeyecek. Dön aşiretine. Yakında torun haberi gelir, sonra da bana kimse tek kelime etmesin. Devran. Bir oğlun diğerini öldürmesi. Bu muydu oyunuz? Meryem'i bana vererek canımı mı yakmak istediniz? Hepiniz aynısınız. Şerefsizsiniz. Meryem'in abisi. Meryem benimdi. Oğlum, vallahi benim haberim yoktu. Devran, artık hiçbirinizden korkum yok. İzleyin şimdi. Töreninizi, geleneklerinizi ve gururunuzla yanın. Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star TV'de.